Start verildi ve koşu başladı. Çıkışta iki numaralı Magic Apple rakiplerin gerisinde kaldı. Yaklaşık beş boy kadar kaybetti.
sekiz on numaralı Kırboy koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan on bir numaralı Nedim gelip on numaralı Kırboy'la baş başa oluyor. üç boy kadar gerilerinde.
Kadar çıkardı. İçinde sekiz numaralı Koç Ulaş, onların beş boy kadar gerisinde bir numaralı Wounded üçüncülükteki yeri tutuyor. Koşuda iki bin metre start yeri geçildiğinde on numaralı Doruk Rüzgar
bir numaralı Bold Pilot hemen içinde dört numaralı Cahil'i görüyorum. on numaralı Kırboy kaçıyor. bir buçuk boy kadar gerisinden bin sekiz yüz startı geçirirken on bir numaralı
vardı. altı numaralı Börü hemen içinde. dört numaralı Speed Force, Speed Force'un dört boy kadar gerisinde. beş numaralı Ağa Dadaş, onun iki boy gerisinde yedi numaralı Galvatron bir buçuk boy geride
gerisine bir numaralı Bold Pilot geliyor. Hemen yanında şimdi on beş on altı numaralı Damista'yı görüyorum. sekiz numaralı on numaralı
düşüyor. bin dört yüz direğini de önde geçen on numaralı Doruk Rüzgar farkı iki boy olarak koruyor. sekiz numaralı Koç Ulaş şimdi dışarıdan onun yanına bir numaralı Wounded sokuldu. üç boy gerilerinde altı numaralı
birlikte geliyorlar. Farklar azalıyor. Dış kulvardan on bir numaralı Nedim gelip önde kaçan on numaralı Kırboy'u yakalıyor ve ondan koşunun liderliğini
bir numaralı Wounded girdi. Boyun farkıyla gerisinde için iki numara sekiz numaralı Koç Ulaş iki üç boy kadar gerilerinde altı numaralı Börü sırasıyla safkanlar bin direğini de geride bıraktı. sekiz
dış kulvardan sekiz numaralı Gardi sarkıyor ve son sekiz yüze doğru geliniyor. on bir numaralı Nedim koşunun lideri sarısında son sekiz yüz geçilirken
giriyor. Son altı yüz metreye doğru yaklaştırırken on numaralı Doruk Rüzgar'ın liderliği var. Bir boy gerisinde bir numaralı Wounded ikincilikte. iki boy kadar gerilerinde sekiz numaralı Koç Ulaş iki boy
gelirken şimdi iç kulvardan Nedim liderliğini korumaya çalışıyor. Hemen dışından sekiz numaralı Gardi atak yapıyor. Gerideki atlar da ön gruba doğru yaklaşıyor.
de önde geldi. Dışarıdan bir numaralı Wounded'ın gayretleri var koşuda. Son iki yüz metreye doğru yaklaşılıyor. on numaralı Doruk Rüzgar liderliğini sürdürüyor. Dışarıdan bir numaralı Wounded'ın iki üç
Son iki yüze doğru gelinirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damistan'ın en iç kulvardan on üç numaralı Ramazan'ın
var. İçeriden beş numaralı Ağa Dadaş çok etkili geldi. Aldı liderliği. Farkı da açtı beş numaralı Ağa Dadaş kazandı. on numaralı Doruk Rüzgar yarıştan ikinci olarak ayrıldı sayın yarışseverler. bir numaralı Wounded koşunun üçüncüsü oldu. yedi numaralı Galvatron'da dördüncü. beş numaralı Ağa Dadaş Mertcan Çelik'le kazandı.